Evet arkadaşlar, bu videomuzda cebirsel ifadelerle çarpma işlemlerini öğreneceğiz. 3 çarpı 2x artı 5. Bu ifadeyi 3 ifadesini parantezin içine teker teker dağıtacağız, çarpacağız. Yani önce 3 çarpı 2x diyeceğiz. Sonra artı 3 çarpı 5 diyeceğiz. Bu da ne olacak? 3 kere 2x 6x, 3 kere 5 artı 15. Buradaki ifadeyi, parantezin önündeki ifadeyi içeriye teker teker çarpacağız ve sonucumuzu yazacağız. 10 çarpı 5y artı 4. 10'u önce 5y ile çarpıyorum. 10 çarpı 5y artı 10 çarpı 4. 10 çarpı 5y kaç eder? 50y eder. Artı 10 çarpı 4 40. 4 çarpı 3a 12a eder. Artı 4 çarpı 2'den 8. 6 çarpı 5x 30x eder. Eksi 6 çarpı 4'ten 24. 7 çarpı 6x 42x yapar. Artı 7 çarpı 4'ten 28. 8 çarpı 6y'den 48y eksi 8 çarpı 3 24. Kerem bir hafta boyunca her gün 3x artı 4 sayfa kitap okumuştur. Kerem'in bir hafta boyunca okuduğu sayfa sayısını veren cebirsel ifadeyi bulunuz. Şimdi bir günde 3x artı 4 sayfa kitap okuyor. Peki bir hafta kaç gün? 7 gün. O zaman 7 günde 7 çarpı 3x artı 4 kitap okur. İsterseniz 7'yi buraya yazın. İsterseniz de böyle başa yazın. Fark etmez. İfadesinin en sade eş değeri aşağıdakilerden hangisidir? 2'yi dağıtacağız. 2 çarpı 3a sonra eksi 2 çarpı 2 diyeceğiz. Sonra çıkarma işlemimizi yapacağız. Çıkarıyorum. 3 çarpı 2a artı 3 çarpı 2. Burası kaç oldu? 6a eksi 4. Çıkarıyorum. 6a artı 6. 6a artı eksi 4.
6a eksi 4. Eksiyi dağıtacağım içeri. Eksi 6a eksi artıdan eksi 6 olacak. Bakın 6a eksi 6a. Bir sayıdan kendisini çıkarırsam sonuç 0 olur. Eksi 4 eksi 6 daha eksi 10. Cevabımız eksi 10. Yukarıda verilen diyagrama göre soru işaretiyle gösterilen kutuya aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Evet, çarpın demiş. 3 ile x artı 2'yi çarp demiş. Nedir? 3x artı 6. 2 ile x eksi 2'yi çarp demiş. Çarpıyorum. 2x eksi 4. Sonra da bundan bunu çıkart demiş. 3x artı 6'dan çıkarıyorum 2x eksi 4'ü. Bunu yazıyorum. 3x artı 6. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi 2x eksi eksiden artı 4. 3x'ten 2x çıktı. X kaldı. 6 artı 4 10. Evet, soru işareti yerine gelmesi gereken ifademiz x artı 10. Bir çiftlikte x artı 2 tane tavuk, x eksi 1 tane tavşan vardır. Buna göre çiftlikteki tavukların ve tavşanların toplam ayak sayıları. Şimdi toplam tavuk ayak sayılarına bakalım. X artı 2 tane tavuk var. Peki bir tane tavuğun kaç tane ayağı var? 2 tane var. O zaman tavuk sayısını ayakla çarpıyorum. Ayak sayısıyla. Ne oluyor? 2x artı 4. Tavşana bakalım. Tavşanın 4 tane ayağı var. X eksi 1 tane tavşan varmış. X eksi 1 tane tavşan. 4x eksi 4 tane de ayak olur. Şimdi bununla bunu topluyorum. Toplam ayak sayısını istemiş bizden. 2x artı 4 artı 4x eksi 4. 2x ile 4x'i topladım. 6x. 4'ten 4 çıktı. 0 kalır. O zaman cevabımız 6x. Aşağıdaki gibi cebir karolarıyla modellenen işlemin matematik cümlesi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Mavi x'i, mor eksi x'i, yeşil 1'i, turuncu da eksi 1'i ifade ediyor. Bakalım burada ne var?
2x, 2 tane x var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 2x eksi 2 olmalı. Çünkü buralar eksi 1, eksi 1, eksi 2. Buralar x, x, 2x. Burada da toplam 6 tane var. Yani 6 çarpı 2x eksi 2 olmalı. O da B şıkkında. Neden 2x? Neden eksi 2? Çünkü bir tanesi x. Bir tane de burada var. Burası 2x oldu. Burası eksi 1. Burası da eksi 1. Bakın eksi 2 oldu. 6 tane böyle 2x eksi 2 var. Kenar uzunlukları 6 santim ve x artı 3 santim olan dikdörtgen, kenar uzunlukları x eksi 1 ve 2 santim olan dikdörtgen şeklindeki gibi kesilip çıkarılıyor. Buna göre kalan kısmın alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Kalan kısmın alanını bulabilmek için önce bütün alanı buluruz. Sonra da şu çıkarılan alanı bulup bundan çıkarırsak şu alanı buluruz. Öncelikle bütün alanı bulalım. Bütün alan 6 çarpı x artı 3'tür. 6 çarpı x artı 3. Çarpıyorum. 6x artı 18. Şu küçük alan ne peki? Küçük alanda 2 çarpı x eksi 1. Çarpıyorum. 2x eksi 2. Şimdi ne yapacağım? Bütün alandan şu beyaz alanı çıkaracağım. Pembe alanı bulacağım. 6x artı 18'den çıkarıyorum 2x eksi 2'yi. Burası 6x artı 18. Çıkarıyorum. Eksi 2x artı 2. 6x'ten 2x çıktı. 4x. 18 2 daha 20. Sonucumuz 4x artı 20. NASA'nın Güneş hakkında daha fazla bilgi öğrenmek için uzaya fırlattığı Parker keşif uydusu 5 Kasım 2018 ve 5 Nisan 2019'da iki kez Güneş'e yakın geçişini başarıyla tamamlamıştır. Güneş'e yaptığı bu yakın geçişlerin birinci defası 3x artı 10 kilometre ve 7x eksi 16 kilometre toplamı kadar yol almıştır. Keşif uydusu için 5 Kasım 2018'de toplam kaç kilometre yol almıştır demiş. 3x artı 10 kilometre yol almıştı.
Toplam kaç kilometre yol almıştır? 3x artı 10 artı 7x eksi 16 kilometre yol almıştır. 3x 7x daha 10x 10, 10'dan eksi 16'yı çıkarırsak bu da eksi 6 olur. Toplam 10x eksi 6 yol almıştır. 2025 yılına kadar toplam 24 defa yakın geçiş planlandığına göre toplam kaç kilometre yol alacaktır? Şimdi iki defada toplam 10x eksi 6 kilometre yol alıyordu. 24 defada kaç olur? 2'de 10x eksi 6 ise 24'te bakın 24 2'nin 12 katı. O zaman toplam yol da bunun 12 katı olur. Yani 12 çarpı 10x eksi 6 olur. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bu dersimizde de cebirsel ifadelerle çarpma işlemini öğrendik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.